Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündemi bir hayli kalabalık, öyle söyleyebiliriz. Galatasaray maçı sonrasında oluşan o güzel atmosfer, olumlu hava Olympiakos maçında biraz dağıldı. Şimdi gözler lige çevrildi. Tabii ki Pereira'nın kararları tartışılmaya başlandı. Onun da ötesinde Fenerbahçe'de transfer konusundaki hareketlilik de dikkat çekmeye başladı. Ben bununla ilgili açıklamalara geçmeden önce kanalıma gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Abone oluyorsunuz, eleştiri ve yorumlarınızı, beğenilerinizi ortaya koyuyorsunuz. Bu da bizi destekliyor, moral veriyor diyebiliriz. Hemen Fenerbahçe'nin gündemine geçmek istiyorum. Gerçekten önemli noktalar var Fenerbahçe'nin gündeminde. Ocak ayı transfer döneminin de hareketli geçeceğini söyleyebiliriz. Bu hareket yurt dışından, yurt içinden transferle ya da gidecek oyuncular ve talip olunan oyuncularla ilgili olacak. Biri yurt içinden, biri yurt dışından iki önemli oyuncu konusunda Fenerbahçe'nin mesafe kat ettiğini söyleyebiliriz. Yine Fenerbahçe'nin önemli iki üç oyuncusu, hatta üç oyuncusuna yurt dışından talipler olduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe bir kısmını reddetti, bir kısmını özellikle Avrupa basınına göre düşünüyor, daha doğrusu teklifi değerlendirmeye çalışıyor, öyle söyleyebiliriz. Bu da yurt dışı basınından gelen bilgiler çerçevesinde söylüyorum. Ama isterseniz bu bilgileri derinlemesine paylaşmadan önce şöyle bir genel duruma bakalım, genel bir havaya bakalım. Önce Galatasaray maçı sonrasında Fenerbahçe'de olumlu bir havanın oluştuğunu söylemiştim. Ama Olympiakos maçıyla açıkçası biraz Pereira'nın kararları yine tartışılmaya başlandı. Ki tartışanlardan biri de benim, onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Söz gelimi oyun normalde Fenerbahçe'nin istediği gibi giderken Pereira'nın yeniden o saplantı haline getirdiği, takıntı haline getirdiği üçlü savunmaya dönmesi, onun sonucunda Fenerbahçe'nin maçı kaybetmesi dolayısıyla Avrupa Ligi'ne veda etmesi, doksan artı birde Muhammed Gümüşkaya'yı oyuna alması, bir sıfır mağlupken üç dakika uzatma varken Mert Hakan'ı çıkartıp e, Muhammed'i oyuna alması, İrfan'ı oyunun tam da merkezinde çok önemli işler yaparken çıkartması, e, Ferdi'yi oyuna sokarken Osayi Samuel'i sol tarafa, Ferdi'yi sağ tarafa alması gibi konular gerçekten de tartışmaya açık konular ve neden böyle yapıyor tartışması da çok önemli. E, açıkçası Fenerbahçe bugünden sonra sürekli e, skorboard'a bakarak karar vermek zorunda kalacak diye düşünüyorum. Şimdi e, tekrar takımın içerisine dönelim. E, Gustavo'nun geri döndüğünü söyleyebiliriz. Tabii bu noktada Göztepe maçında nasıl bir karar alacak onu bilemiyoruz e, hocanın. E, benzer bir şekilde e, Mesut Özil'in sakatlığı vardı. O sakatlığın ortadan kalktığını da söyleyebiliriz. E, yani Fenerbahçe e, birkaç oyuncuyu daha geri döndürme şansını yakaladı. Öyle söyleyebiliriz. Şimdi e, yine takım içerisinden birkaç bilgi verelim. E, hepinizin bildiği gibi Ferdi Kadıoğlu değerini yükselten, yani Vitor Pereira'nın elinin dokunduğu ve değerinin değerini yükselttiği oyuncuların başında yer alıyor. Ferdi Kadıoğlu yirmi iki yaşındaki oyuncu, milli takım seçimini yapmadı e, ama yerli statüsüyle de oynuyor. Fenerbahçe önümüzdeki hafta Ferdi Kadıoğlu'yla beş yıllık bir sözleşme yapmak üzere görüşmelere başlayacak. E, tabii Ferdi bu noktada ne düşünecek onu bilmiyoruz ama Ferdi'nin değerinin altı buçuk milyon eurolara kadar yükseldiği gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Hemen e, şunu da söyleyelim. Ocak ayı dedik ya, Ocak ayı transferi. Ha bu arada biri yurt içi biri yurtdışından iki transfer dedim. E, bu söyleyeceğim isim o transferle ilgili değil. Onu da söyleyelim. E, Zorya'da e, görev yapan Fenerbahçe'nin kiralık oyuncusu, yani Fenerbahçe'nin kiralık verdiği oyuncu Allahyar, e, Ocak ayında sözleşmesini tamamlıyor ve dönüş e, gerçekleştiriyor. E, Fenerbahçe Zorya'nın teklifini kabul etmedi, reddetti. otuz bir Aralık itibariyle sözleşmesi bitiyor. Fenerbahçe alır, yeniden kiraya mı verir yoksa kullanır mı? E, yabancı tercihi olduğu için de söylüyorum. Onu çok net olarak henüz belirleyebilmiş değiliz. Ama şöyle söyleyelim, yirmi maç oynadı Allahyar, sekiz gol dört asistle on iki tane gole doğrudan katkı yaptı. Bunların ikisinin de Avrupa'da olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla e, özel e, bir durumun oluştuğunu vurgulayabiliriz. Biraz sonra söyleyeceğim bir transfer haberiyle bağlantılı olarak bir gelişme yaşanabilir e, Allahyar konusunda. Onun için özellikle onu vurgulamaya çalıştım. Şimdi e, tabii ki Fenerbahçe'nin bir santrofor ihtiyacı gerçeğini söyleyebiliriz ama bir yandan da Fenerbahçe'nin oyuncularına da e, Avrupa'dan e, talepler olduğunu, bazı talipleri olduğunu söyleyebiliriz. Söz gelimi Enner Valencia'dan bahsedelim. Enner Valencia'yı Wolverhampton e, istiyor e, İngiltere'den. dört buçuk milyon euroluk bir teklif yaptı önce. Sonrasında altı milyon euroluk ikinci teklif geldi. Ama Fenerbahçe şu şartlarda Valencia'yı kesinlikle satmayız düşüncesini e, ya da tek, e, kararını e, Wolverhampton yetkililerine iletti. Yani Fenerbahçe bu teklifi reddetti. E, bu noktadan e, devam edelim isterseniz. Bir oyuncu daha var Fenerbahçe'nin gündemine giren, Fabrizio Angileri. E, bu da River Plate'in oyuncusu, sol bek, yirmi yedi yaşında ki e, Fenerbahçe sol tarafa bir takviye istiyor. iki bin yirmi üçte sözleşmesi e, bitecek. Değeri yalnız tabii dört nokta üç milyon euro ki bu, e, bu değerde bir oyuncuyu Fenerbahçe'nin bu şartlarda alabilmesi mümkün değil. E, teklif edilen bir oyuncu ama rakamların yüksek olduğu gerçeğini de söyleyelim. Belki de kiralık e, gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu noktada çok da net e, olarak Fenerbahçe'nin oyuncuyla Kendisi mi ilgileniyor yoksa menajerleri vasıtasıyla mı teklif edildiği bilgisi elimizde olmadığı için çok net bir şeyler söylememiz mümkün değil ama sol bek alternatifi olarak gündeme geldiğini hemen vurgulamak istiyorum. Yine böyle bir alternatif daha var. O da santrofor adayı e, sezon başında da gündeme gelmişti. Fedor Smolov e, var. E, Lokomotiv e, Moskova'nın oyuncusu. E, o da e, işte Fenerbahçe ile ismi anılan oyunculardan biri. Çünkü Fenerbahçe kesinlikle Ocak ayını bir santroforla e, taçlandırmak istiyor. Çünkü santrofor konusunda bayağı ciddi manada sıkıntı yaşadığını söyleyebiliriz. Şimdi e, önemli birkaç daha noktamız var ki o biri yurt içinden biri yurtdışından iki oyuncu konusunu zaten e, gündeme getireceğim. E, ama e, birkaç tane dedim ya Fenerbahçe'nin oyuncularına talep var Avrupa'dan diye. Bu noktada e, önemli bir isimden bahsetmek isteyeceğim. E, aslında e, karşılıklı bir e, durum söz konusu. Karşılıklılık şu anlamda söylüyorum. Pelkas'tan bahsedeceğim. Perkas e, biliyorsunuz mutsuz Fenerbahçe'de. E, yani en iyimser ihtimalle kendi ülkesinde bile sonradan oyuna atılan bir oyuncu konumunda ve ayrılmak istiyor. Bu çok net. E, ayrılmak istiyor ama tabii bu ayrılması öyle hani ben ayrılmak istiyorum deyip gidebileceği bir ortam değil. Pelkas'a e, Dinamo Moskova e, ve Lyon takımlarının talip olduğunu biliyoruz. Sezon başında yine böyle hani Musa Dembele artı biraz e, Musa Dembele'ye karşı e, Perkas artı bir e, para takası yapabiliriz gibi e, bir takım haberler çıkmıştı. Ama şu gerçeği biliyoruz. Hani bu takaslar olur mu olmaz mı onun ötesinde bir gerçek var. Dinamo Moskova ve Lyon Pelkas'ı istiyor. Perkas da ayrılmak istiyor. Çünkü Vitor Pereria ile elektrikleri tutmadı. Ha bu arada Vitor Pereira giderse o zaman başka şeyler konuşulabilir tabii ki. Hemen onu da söyleyelim. Şimdi gelelim yine bir başka e, Vitor Pereira'nın e, ne diyelim e, gadrine uğramış ya da işte onun e, çok da fazla öne çıkartmadığı bir oyuncuya gelelim isterseniz, ondan da bahsedelim. O oyuncunun ismi de e, hepinizin tahmin ettiği gibi Szalai, Attila Szalai'den bahsedeceğiz. Attila Szalai'ye de iki talip var. E, bunlar Chelsea ve Atletico Madrid. Bunu zaten hep söylüyorduk. Ancak ülkesinde Macar basınında kendisine e, Chelsea ve Atletico Madrid sorulduğunda e, sessiz kalmayı tercih etti. E, yani hayır öyle bir şey yok, ben Fenerbahçe'de devam ediyorum demedi. Yani iki kulübün de talip olduğu gerçeği zaten Avrupa basınında da var. Hemen şunu söyleyelim isterseniz. E, Attila Szalai'nin e, gidip gitmeyeceği konusunda e, çok net bir bilgi, mutlu değil. E, Fenerbahçe'de e, oynayamıyor çünkü oynayamamaktan dolayı sıkıntısı var. Ve Chelsea, özellikle Chelsea'nin öne çıktığını söyleyebiliriz. Rudiger'i e, satacak, İspanya'ya gönderecek. Yerine Kesinlikle Szalai'yi transfer etmek istiyor ve on altı milyon euro gibi bir rakamı da gözden çıkarmış durumda. E, açıkçası şöyle söyleyelim, e, bu bir e, iddia, Macar basınına yansıyan bir iddiadan bahsediyoruz. Ayrıca İngiliz basınında da yer alan bir iddiadan bahsediyoruz. Attila Szalai'nin de mutsuz olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yani sezon ortasında zaten çok fazla kullanmadığı son dört beş maçtır Vitor Pereira'nın tercih etmediği Attila Szalai'nin de gitme olasılığının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, gelelim, e, önemli birkaç noktamız daha var demiştik. Onu da e, vurgulayalım. En önemli noktamız şu: Fenerbahçe bir kaleci arıyor. Evet, yani diyeceksiniz ki ya Fenerbahçe nasıl kaleci arar? Evet, arıyor. Çünkü Altay'ın sakatlığı biliyorsunuz devre arasına kadar yok. Tabii ki Ocak ayından sonra oynamaya başlayabilecek. Ama Altay'ın yokluğunda Fenerbahçe e, tecrübeli olmayan Berke ki iyi performans gösteriyor ve arkasında iki tane genç kaleciye kaldı. Onun için de Altay'ın gitme ihtimalini de dikkate alarak Fenerbahçe e, bir yerli kaleci arayışı içerisine geçti ve net bilgilerimizi şimdi sizlerle paylaşacağız. Çaykur Rizespor'un kalecisi Gökhan Akkan yurt içinden transfer olarak Fenerbahçe'ye gelecek. Hatta bu konuda görüşmeler gerçekleşti. Oyuncu gelmek istediğini, Fenerbahçe'ye gelmek istediğini beyan etti ve bu şartlarda Çaykur Rizespor'un da e, isteği şu: evet, gidebilirsiniz, verebiliriz, problem değil ama biz de Fenerbahçe ile bir takas yapmak durumundayız. Bir santrofor istiyoruz Fenerbahçe'den diyorlar ki o bölgede sıkıntısı var Çaykur Rizespor'un. E, Fenerbahçe'nin elinde santroforları bir düşünelim. E, Berisha var, yani Fenerbahçe vermez. Serdar Dursun var, Allahyar dönecek e, bu noktada Valencia'yı vermez. Yani Fenerbahçe'nin bu takasta kullanabileceği, belli bir miktar para da verebileceği bir ortam olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir Gökhan Akkan santrofor takası ya da takas olmasa bile Gökhan Akkan transferinden bahsedebiliriz artık. İş bu noktaya geldiğini söyleyebiliriz. Ve bir yurt içi dedik, bir yurt dışı. Yurt dışı transferi de yine Fenerbahçe'nin yakından tanıdığı Vedat Muriç transferi. Şöyle bir durum ortaya çıktı Vedat Muriç'te. Biz önceliğimiz şöyle söylüyor. Diyor ki biz satmak istiyoruz diyor e, Lazio. E, çünkü oraya bir oyuncu aldılar. Erik Bo- Botheim'i aldılar. Bodo Glimt'ten. Daha doğrusu almak üzere. Yani Ocak ayında alacaklar yirmi bir yaşındaki santroforu. Bu şartlar altında biz bırakabiliriz Vedat Muriç'i ama satmak istiyoruz diyorlar. Fenerbahçe'de diyor ki hayır, biz kiralayabiliriz satın alma opsiyonuyla diyor. Ve artık iş bu noktaya kadar geldikten sonra farklı bir boyuta ulaşabilir. Fenerbahçe'nin hesabı şu.
E, şimdi e, alırsak kiralama sezon sonunda ya da bir buçuk yıllık kiralama sonrasında satın alma opsiyonu kullanabiliriz. Çünkü elimizde e, Szalai gibi, Kim Min-jae gibi, e, Altay gibi oyunculardan elde edebileceğimiz gelir olabilir. Bunu karşılayabiliriz diye düşünüyorlar. Yani açıkçası Fenerbahçe Gökhan Akkan ve Vedat Muriç konusunda önemli bir mesafe kat etti diyebiliriz. Bu da sonuç itibariyle Fenerbahçe'nin Ocak transferinde bir kaleci, bir santrofor kesinleştirmiş olduğu gerçeğini vurgulayabiliriz. Evet, şimdilik paylaşabileceklerimiz Fenerbahçe ile ilgili bunlar. Tabii ki önümüzdeki günler neler getirir onu çok net kestirebilmek mümkün değil ama bildiğimiz bir gerçek var. Fenerbahçe'de zaman zaman inişler, zaman zaman çıkışlar olacağını vurgulayabiliriz. Ocak ayına kadar Fenerbahçe ligde ne kadar üst sıralarda ve yarışa tutunur kalırsa transfer süreci de o kadar hareketli geçecektir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.